Merhaba arkadaşlar. Deadbolt'a tekrar devam ediyoruz. En son şeyde kalmıştık. Bölümü geçmiştik. Hemen ateşimizle konuşalım. Ondan sonra silah alırız. Ya yeni silah al diyor. Tamam, ben yeni silah alacağım da sen beni göndermiyorsun. Seni döveceğim. Hadi inelim. Nım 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 nım. Bu adam kurşun geçirmez. Bu adam ölümsüz. Bu adam bizim gibi ruh. Geber lan geber. Selam. Geliyorum. Bam bam bam. Şş, para versene para. Bunu almışız biz. O nasıl sesti öyle? Aman tanrım dedim. Ben bunu almıştım. 120 TL. Şu an kaç paramız var ki? Göremiyorum. Ama böyle bir fakir silahından alırız. Abi hiç kimse 30 TL. Bak 30 TL'nin altındaymış. Bu da 30 TL'nin altındaymış. Ama bu 36 TL'nin üstündeymiş. Yeni silah aldı. Flashbang. Aa, flashbang var. Adamları ama paramız yok. Yani bunu alabiliyoruz. Bu ne ki? Hammer. Bıçak. İlk başta bıçağı almıştım. Ama bu sefer pistol alacağım. Şey baltası. Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi lan? Bir şey diyeyim mi lan? Tamam sen bilirsin. Bir şey diyeyim mi? Evet. Oyun çok zevk alıyorum lan böyle oyunlardan. Değişik oyunlar daha güzel oluyor. Go to Tochks. Ne demek olduğunu bilmiyorum. Ancak kutusunu biliyorum. Ben silah aldım geldim. Ha, bu kaldı. Zombi kralları mı öyle bir şey ya. Ha, bu sefer nasıl ortaya gelmeyi başardık? Bu sefer bayağı büyük bir şey. Pardon. Ha, bu sefer suları yakacağız. Bakacağız. Baktık ilk bölümde. Dedik bu ne kadar saçma, iğrenç bir şey. Bunları yerseler zaten ölürler ama ben zevk olduğu için kendim öldürmeyi istiyorum dedik, öldürdük. Anladınız mı? Ya ben silahımı niye aldım? Hey, niye almadım lan ben silahımı? Ha, bir şey olmaz. Ben hiç kimseden korkmuyorum. Bam. Allah, vazgeçtim, korkuyorum. Oha. Uhu. Işığı kapatalım, çok yazmasın. Oo, kafamız çok güzel. Zıplayabilsek mükemmel de olur. Şimdi ineceğiz. Bam bam bam. Ha, bir dakika. Bir tanesi gitsin. Ya beter. Aa, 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 aa. Öbür hala dikkate almadı Allah. Sıktı zaten dedik. Dedi sen ne ayak oluyorsun?
Bir de bunu da alacağız. Hadi al. Hadi. Aldık. İkisini de bırakmışız. Ya iki tane birden alabiliyorsun. İkimiz de biliyoruz. E niye alamıyorsun? Alsana ulan. Galiba bir tane. Ha evet doğru. Bir tanesinde bıçak alabiliyoruz. Ama bu daha güzel. Pardon. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ha, bak buna hemen bitmedi. Öbürsünün az mermisi var ama hayvan gibi. Şimdi BAM! Kıçı patladı adamın kafası. Oo, selam. Oo. Sen gitme, hayır. Allah belanı. Bu tarafa bakma, boşver. Hayır, kapıyı kapat. Selam Allah. Kapının içinden geçti kuş. Şöyle bir şey var bir de. Siz bunu gösterebilmek için böyle bir şey. Kurşunu ne kadar sıkarsın o kadar gözüküyor. Şimdi öldürme vakti geldi adamın. Sıra bende ulan. Yeah, yo, yeah, yo. Tamam yaptık. Birisi gelirse falan yaparız. Hemen yaptık. Birisi gelirse falan yaparız. Ne kadar değişik. Ben de bıçak manyağı olalım. Hunter. Bunu alalım yak. <laughs> Ben bu oyunu oynadım demiştim. Selam. Bir de bıçaklayalım direkt. Gel lan. Ne gelmesin. Yakayım. Gel ya da. Atacağım kaçacağım. Hadi. Gel artık yeter. Dedi aman tanrım dedim. Bıçak bıçak bıçak. Bıçak bıçak bıçak. Bıçak bıçak. Yeah. Come on everybody. Tekrar gidip almaktan bıktım artık ya. Ayağımı kaldırınca değişik sesler çıkıyor. Ondan da bıktım. Her şeyden bıktım. Nasıl bir silah tutma şekli. Vay vay. Wow. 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 Geldi. Silahım güzel. Ehe. Kılıcım nasıl? Buzdolabımızda yemek kalmamış, açlar. Hiçbir şey koymamış. Bari bir reklam yapsaydın. Oyun. Bir reklam yapsaydın ulan. Ve bassaydık. Ve reklamını yapsaydık. Aa, burada silah var. Ama benim silaha ihtiyacım yok. Belki bunu atarım. The deadbolt. Tamam şimdi var. Orada durma lan ama. Ellerinden öperim.
Aa, çok güzel oynuyor araba. Küçücük bir nokta. Oo. Gel lan buraya. Şimdi arabaya gideceğiz. Ama buradan gitmeyelim. Orada kaç kişi varmış şu anda? Benim hiç kimseden korkmam. Ben hiç kimseden korkmam. Ya böyle şans olmaz olsun ya. Bir şey olmaz. Yo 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 yo. The Deadbolt. İşte Deadbolt. En az sıkma kalitem olarak ben bir profesyonel. Işıkları kapatayım çok yazmasın ha. Bak sizi düşünüyorum. Kapıyı da kapatayım çok anlaşılmasın. Bırak arkadaşlar saçma sapan. Kapıyı kapatıyorum çok yazmasın. Dövelim bunu. Pışın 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 pışın. Allah. Kemer şekil anını. Ellerinden öperim ulan. Çok değişik bir şeydi. <laughs> Yaptık ondan sonra o bize tak yaptı. Öldük. Bu sefer buradan gidelim de burada sadece bir tane var yani. Buradan gelmek daha mantıklı geliyor. Geliyorum. Tık tık ya da bir kapıyı tık tık ben birisi duyacak mı? Tık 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 tık. Da boşver gelme. Gelme ulan. Bir önüme çıksa ta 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 yapsa Allah belanı niye ben sıktım. Gaza mı geldim ne ettim? Yakalım bari. Bu suyu içilmez. Geberin. Benim markam daha kötü olduğu için kıskanıyorum. O yüzden gebereceksiniz. Selam. Atalım. Bak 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 bahsediyorsun sen. Savaşta savaşı karıştırmışsın bir savaşta. Dramatik olur bazı savaşlar. Dramatik olmaz. Ne kadar saçma bir şarkı lan bu. Şimdi ben geliyorum. Dıt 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 dıt. Selam. O geliyor. Öl lan artık. O kadar uzaklıktan headshot atabildim. Yaşasın ben. O bak bu ne kadar değişik bir şeymiş. Hayır hayır pusu kur. Heh. Az daha sıkıyordu. Az daha ölüyorduk. Şu an çok kötü şeyler yaşıyorum.
Düt düt. Geliyor lan ciddi ciddi. Sen hiç merminiz yok mu lan? Korkuyorum şu anda. Çok kötü. Bence çok durursak bizi derler bu mal ölmüştür kesin. Bekliyoruz. Bence öyle bir şey olmayacak gibi gözüküyor. Hadi ya. Tamam. Aa, sıkmayın, sıkmayın. Hala sıkıyorlar. İçeceğim şey işte. Sıkmayın. Aha sıkmadılar. Ama gerizekalı. Yeah. Fark etti ama yapacak bir şey yok artık. Ağzım suratım kan oldu dermiş. Bir de öyle bir şey olsa. Kan etrafa sıçrıyor ama hücrelerimize sıçramıyor. Böyle daha böyle dramatik yaşarız. Burası da çok kötü ya. Bu kadar saçma bir durumda olunur mu? Ha. Aynen olunurmuş. <laughs> No, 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 no. Bunun amacı ne? Ha, almışım zaten. No, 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 no. Gidiyorum ben arabaya. Na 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 na. Öbürküler hala beni arasın. Arabam şekil, önümden çekil. Bam bam çık. Bam bam çık. Headshot. 3 yıldız aldık. 70 tane şeyimiz oldu. Ruhumuz. Ruhumuz. Nam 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 nam. Hadi bir şey alalım. Gidiyorum ben. Dim dim dim. Selam. Tekrar görüşebildik. Bana niye hiçbir zaman cevap vermiyorsun? Aa. Bütün mermimi kullandım, yere ölmüyor. Adam galiba benim gibi hayalet kurşun geçirmiyor ama ben geçiriyorum. Şu paltomu ve maskemi çıkarsam geçirmem. Normalde yani böyle ona geçtiği için bana geçmiş oluyor. Yoksa benim vücudum vücut değil yani. Kapkara bir vücut olur mu? Sen düşün yani. Ben don da giymiyorum. Alttan hava alıyor. Dövüşüyorum ben. Tamam tamam. <laughs> Çok kötü baktı.
Gidiyorum gündüz gece gündüz gece. Ay. Alttan hava alıyor bak. Bir don al bana. Ruhlarla don alı satılıyor mu? Yani çok üşüyorum. Tamam. Hadi. Bekliyorum gündüz gece. İkinci oyunumuzu oynayacağız mı? Acaba ne zaman? Saat kaçta? Kaçta ne demek? Bunda oynarız, bitiririz. Diyor, çık diyor, çık. Aha burası çok zor. Çok zor burası. Allah geçerim. Tamam tamam hadi. Ben hiçbir şeyden korkmam çünkü benim adım Deadpool. İşte Deadpool. Ama bir şey olmaz. Ben kendime Deadpool demek daha havalı geliyor. Şimdi bıçağımızı alalım. Ben bıçak satın aldım ve bıçak. İkili. Bu da iki mermisi var. Yani fakir bir şey. Atıyor musun acaba? Selfie çekiyor. Çıktı. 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 Böyle daha güzel. Çıktı. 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 Aha bu da sıkıyormuş lan. Hiç belli olmuyordu lan bunun sıkması. Selam. Abi niye iki kişiler? Niye neden? Hepsini kullandım. Adamın şatkanı da orada. Demek ki ben noob'um. Bak bu mal gidecek, bu da mal gelecek. Ama hepsi daha yeni. Adam ölmüş ölmüş, daha yeni mi görüyorsunuz? Atla tanımalı tarayacağım. Dam dana dam dam. Hadi ya. İşsiz team ya bildim. İşsiz team benim bir parti bir delmişler adama. Gaza mı geldiniz lan duvara? Amacımız bu sefer o pufu öldürmek. Puf, ben geliyorum. Kork benden. Gelin, gelin. İkisi de gördün mü? Şimdi tarayacağım. O üç kişi geliyorlar. Nereye gelmesinden. Ha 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 ha. Bakın şimdi 3, 2, 1. Go! Tamam. Hala mermisi var.
Allah belanı. Hadi gel. Abi gelin ama ya, böyle şeyler yapmayın. Gelin ulan. Ya geleceksiniz ya ben oraya geleceğim. Şurada bir yerde shotgun nokta şey var. Ama bu kapı açık. Sonra oradaki kapı açık. Ha, geliyor. Gel lan. Ya bir gel ya. Üf, gel ya, yeter artık. Bu da yerinden kalkmış. Ne oldu lan? Otur lan yerine. Bir de parasını alacağız lan. Bak para. Ya gel işte. 1, 2, 3, 4, fight. No, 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 no. Fark etmiyor lan. Selam. <gasps> Adamın deagle'ı var. Bir şey olmaz. Ben hiçbir şeyden korkmam. Ayağım korkmayan Efe. Ama duymadılar. Gerizekalı. Gerizekalı, gerizekalı. Benim adım Efe. Senin adın ne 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 ne. Kendi aleminde yaşıyor. Ne Deagle'ından bahsediyor? Sun sen. Aa, bunlar gelmemiş. Neden gelmediniz? Buraya gir. <laughs> Gelin bakayım. Yo yo yo. Şarkım çok güzel. Yo yo yo. Yo. Etrafa kanlarımı sıçradı. Ne kadar değişik bir kan. Ha, duymuyorlar gerizekalı. Mükemmelim ya. Mükemmelim ya. Sizi de öldüreceğim ya. 1, 2, 3. Allah belanı. Öldürdüm. Çok güzel öldürdüm demedim mi? Yeah. Ama arkadaşı gelmedi. İki tane shotgun'ım var. Yo yo. Nasıl görmüyorsun ya? No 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 no. No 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 no. Hadi ya gel. Hadi geliyor musun, ben mi geliyorum? <laughs> Tekrar korktu. Vazgeçtim, geri dön. Hadi gel artık, yeter. Yeter. Ama artık kader. Niye gelmiyorsun sen? Vuracağım kafana. Adam direkt öldü. Ay geri zekalı. Woohoo! Woohoo! Kurşun oha, duvar geçiyor.
Yeter ama. Geber. Uhu. Dım dır dım dır. Video çok uzun olmamış. Bir şey olmaz. Nasıl alacağız lan? Ben öldüm. Abi nasıl alacağız? Nasıl alacağız lan? Bak ben buna takılırsam siz de öyle. Patlayacak olabilir miyiz? Bakalım bir shotgun. Yo. Ne yapacağız ulan? Buraya pusuyor sadece biz bunu. Şöyle oturalım bakalım. Yeter ulan. Yani niye almıyor? Ben bu bölümü geçtim sanıyorum. Çünkü almıyor adam. L'ye basarak mı alacağız? Ha, dosyalarını aldık. Şu an arabaya gidebiliriz. Ben biraz daha bakmak istiyorum. Yok, bakamamışız. Deagle'ım oldu. Yeah yeah. Şu Deagle'ı alalım, belki lazım olur. Yok. Mermiyi bir tane şeyini alamıyoruz. Bim bam bim bam. Bakalım kaç yıldız alacağız. Ben bunu bayağı zorlaşmıştı ya. 2 saatte falan bitiremiyordum. Aa, 3 yıldız bir şey olmaz artık. 20 dakika oldu be. Görüşürüz. Bay bay. Bir dakika. Çok şeye bakmak istiyorum. Tamam. Görüşürüz. Bay.